Ankara Mamak'ta sahibinin ağızlıksız dolaştırdığı pitbull dehşet saçtı. Yoldan geçen sahipli köpeği ısırdı. Pitbull araya giren sahibini de yaraladı. O anlar kamerada.
Ağızlıksız dolaştırılan pitbull cinsi köpek başka bir köpeğe saldırdı. Tüm uğraşlara rağmen köpeği bir türlü dişlerinin arasından bırakmadı.
Parçaladılar, parçaladı.
Korku dolu o anlar cep telefonu kamerasıyla saniye saniye kaydedildi. Görüntülerin adresi Ankara'nın Mamak ilçesi. Pitbull cinsi bir köpeğin sahibi iddiaya göre ağızlıksız bir şekilde köpeğini gezdirmeye çıkardı. O sırada pitbull yoldan geçen başka bir sahipli köpeğe saldırdı.
Kadını mı ısırıyor ya? Köpeği öldürdü ya. Vallahi öldürdü ya.
Saldırgan pitbull diğer köpeği boğazından ısırdı. Çevredekilerse ısırılan köpeği kurtarmak için ne yaptıysa bir türlü pitbull'un dişlerinin arasından çekip alamadı. Pitbull araya giren sahibini de ısırdı.
Kadını mı ısırıyor ya?
Olayda küçük köpekle saldırıya uğrayan kadın yaralanırken pitbull'un saldırı anları cep telefonu kamerasına an beyan yansıdı.
Köpeği öldürdü ya. Vallahi.